Bu evrenin içinde senin arzu ettiğin şey var. Bir yerde duruyor. Alamamak diye bir şey yoktur. Alamıyorsan ya yeterli bilgi edinmemişsin. O bilgi elde etmek için yeterli gayret göstermemişsin veya henüz vakti gelmemiştir. Ama çalışmazsan onu da bulamazsın. Yani insan için sayinden başka bir şey yoktur ve insan karşısına çıkacak, önüne çıkacak, hikayesinin içerisine girecek bütün problemleri, dertleri aşabilecek, alt edebilecek yapıdadır.
Peki kaderi nereye koyacağız hocam burada? Hani bizim çok bir kolaycılığımız var ya, sizin de kitapta söylediğiniz hemen kadere suçu atmak gibi.
Evet. Evet.
Yani kaderi fakir olmaksa adamın ne kadar çalışsa işte nasıl
Yok, öyle bir şey yok. Kaderde fakirlik yoktur. Kader nedir biliyor musun? Kader, senin çocuğun var değil mi?
var.
Tamam. Sen onun annesisin. İşte kader budur. Bir de babası var onun. Kader odur. Ve Türkler bunlar. Değil mi?
Hı hı.
Türkiye'de doğdular ve bu mevsimde geldiler. Yani 2000'li yıllarda geldiler. Değil mi?
Evet.
2000'li yılda doğmayı, İlkay'ın çocuğu olmayı, erkek veya dişi olmayı, rengi şekli şu olmayı Allah seçti. Ama eğer siz buna Türkçe öğretirseniz Türkçe bilir. İngilizce öğretirseniz İngilizce bilir. İngiliz olur. Farsça, Fransızca öğretirseniz Fars ve Fransızca olur. Neyi öğretirseniz o olur. Artı bu çocukta var olan istidatlar, mesela diyelim ki sizden topladı bu istidatları. Yani senin senden ve babasından aldı bu istidatları. Onun annesinin sen olması ciddi bir kader değil midir? Ya bir avantaja döner ya bir dezavantaja. Neden? Çünkü senin gibi bilinen, sevilen, meşhur bir insanı aşmak zordur. Şimdi senin kızın diyecek ki ben annem gibi olamam ki. Al sana kader. Peki olamaz mı? Belki aşar bile seni.
Niye olmasın? Aşar.
He?
İnşallah. İnşallah aşar.
Tamam ama yani dünyanın genelinde en temel problemlerden bir tanesi budur. Ben babamı aşamam. Ben annemi aşamam. Al sana bir başarıdan çıkmış başarısızlık. Neden? Bu bir ön hurafe, ön kabuldür. Yapamam. Babam gibi olamam. Niye olamayacaksın? Niye olamayacaksın? Sen onun kadar gayret göstersen onu aşarsın belki. Çünkü o kötü imkanlar içinde. Dolayısıyla kader başlangıçları değiştiren bir şeydir. Bak bu çok mühim. Başlangıçlarda. Başlangıç evet mühim bir meseledir. Yani başlangıçta hayata başlamak için gerekli alet ve edevata sahip olmak çok bir önemli avantaj gibi görünür. Böyle olunca sağlıklı ve varlıklı ailelerde doğmuş çocukların hepsinin başarılı olması lazım. Öyle midir?
Değildir.
Değildir. Peki sıfır dip bir aileden çıkıp çoban süloyla gidip başbakan olmak mümkün değil midir? Al işte, al bakalım Tayyip Erdoğan'ın çocukluğuna bak.
Mümkündür.
İçinde doğduğu aileye bak. Buraya gelme kabiliyeti var mı? Normalde düşündüğünde, halbuki diplomasi okumuş, Avrupa'da okumuş, efendim yetiştirilmiş siyaset için bir yığın insan vardı. Şimdi bakın gayret, yani içine, daha doğrusu mukadderat sizin başlangıcınızı etkiler. Sonuçları etkilemez. Sonuçları etkileyen gayretiniz ve aklınızdır. Aklınızı yeterince bilgiyle donatırsanız, o bilgilerle de gayret gösterirseniz siz fakir olmazsınız. Sağlıksız da olmazsınız. Çünkü sağlıksızlık dediğimiz şey evrenin kitabında var olan şifa sayfasına uygun hareket etmemenizdir. Şimdi mesela İbn Sina diyor ki günde 3 kere yemek yediğinizde, tokken yemek yediğinizde, lezzet için yemek yediğinizde, şöyle yaptığınızda, böyle yaptığınızda hasta olursunuz diyor. Şimdi bir ölçü kondu mu ortaya? Kondu. Peygamberimize bir Mukavkıs'ın doktoru geliyor. Bir süre kalıyor orada. Mukavkıs Hazreti Peygamber'in mektubunu alınca, yani onun gönderdiği mektubu alınca mektubu okuyor ve diyor ki evet bu bir peygamberdir. Ben inandım diyor. Yani bu mektup bir peygambere aittir. Ama diyor ben şimdi izah etsem ki ben Hristiyanken ben Müslüman oldum desem benim halkım bana karşı çok ciddi bir tepki gösterir. Bunu demiyor. Bunun yerine ona iki cariye gönderiyor. Hazreti Peygamber onların birisiyle evlendi. Maria validemiz. Hristiyan. Doktor da orada biraz misafir etti. Halbuki Mukavkıs eğer hasta iseler git onu tedavi et, arkadaşlarını da tedavi et dedi. Geldi baktı çok böyle ciddi bir hastalık yok. Yani nezle, grip, anjin dışında ağır hastalıklar yok. Bir gün Peygamberimize dedi ki benim efendim dedi Mukavkıs sizin hastalıklarınızı tedavi etmem için beni buraya gönderdi. Ben kendi ülkemde çok varlık, çok önemli bir insanım. Eğer benim işim bitmişse ki ben sizde hasta görmüyorum, ben artık memleketime dönmek istiyorum dedi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da dedi ki sen bizim misafirimizsin, İstediğin kadar kal. Problem değildir. Hasta olmaya gelince ben ve eshabım hasta olmayız dedi. Şimdi bir peygamber bunu nasıl söyler? Kadere inanmıyor mu şimdi bu? Sen diyebilir misin ben hasta olmam?
Diyemem.
Niye? Çünkü canın çekmediği halde yersin.
Allah bilir çünkü. Nereden? Hmm.
Zararlı olduğunu bile bile tatlı yersin.
Lezzet için gidersin, sana zarar vereni yersin. Tokken de yersin. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki biz acıkmadan yemeyiz. Bana şimdi Türkiye'de bu açlık içerisinde, yokluk içerisinde diyorlar yani, bir tane insan göster ki acıkmadan yemiyor olsun. Biz daha tokken yiyoruz. Ben sadece bak usulden ve usluptan bahsediyorum. Siz kainatın kitabında var olan kurallara uyarsanız, para kazanmanın yolunu bilirseniz, sağaltmanın yolunu bilirseniz, çünkü her şeyin kendisine göre bir hakkı ve bir usulü var. Bu kainat usul kitabıdır. Bu evren bir usul kitabıdır. Siz bu usulleri ıskalayarak, usulleri görmezlikten gelerek bir yere varamazsınız. Usul olmadan vusul olmaz. Dolayısıyla usulü atlayarak siz kendinizi fakir kılabilirsiniz. Efendim babam da fakirmiş, ben işte şöyledir böyledir. Doğrudur. Baban da fakirdir. Efendim bazı hep her çalışan niye kazanmıyor? Doğru çalışmıyor. Doğru yere bakmıyor. Elbette bir mukadderat var. Yukarılardan gelen bir mukadderat var. Bir hak ediş var. Zulmetmişsen zulme uğruyorsun. Haksızlık yapmışsan haksızlık gelip seni buluyor. Ama diyorsun ki benim babam haksızlık yaptı. Ben niye şey yapayım? Çünkü adam, o haksızlık yapan adam kendi üslubuyla seni yetiştiriyor. Senin zihnini ona göre yetiştiriyor. O yüzden diyorum ki bir annenin cenneti ayaklarının altında tutabilmesinin gerekçesi ona zihnini yüklüyor olmasıdır. Annesi olması değil. Anne bir çocuğun davranışlarını tayin eden, ölçüleri koyandır. Eğer bu ölçüleri doğru koymuşsa, eğer ona doğru bir yaşam felsefesi vermişse, anne zaten sana bir cennet var etmiştir. O zaman senin dünyan da cennet olur, ahiretin de cennet olur. Ve anne de cenneti ayaklarının altına almış olur. Çünkü sana cenneti inşa edecek olan annedir. Sana zihni yükleyen, davranış kalıplarını yükleyen, ölçüleri yükleyen odur. Şimdi mesela diyelim ki şu yakışıklı adamdır diyorsun. Bir yakışıklı adamdır diyorsun. Bu yakışıklılığı tayin ederken senin ölçün nedir? İçindeki yargı. Öyle değil mi?
Hı.
Hepimizin içindeki yargı. Bu benim tipim değildir diyoruz. Ay ben ondan hiç elektrik almadım. Ay bu benim şöyledir diyoruz. Peki nedir bu yani? Bu ölçüyü neye göre koyuyoruz? Benim güzel bulduğumu bir başkası olan bak Allah'ı seversen ya. Bu neresi güzel diyor. Neye göre ölçüyoruz? İşte o tayinleri yapan şey, yani bizde bu güzeldir, bu kısadır, bu çirkindir, bu şöyledir, bu böyledir diye yargılayan içimiz Bir takım ölçüler kullanıyor. Bu ölçülerin gerçek ile uyumlu olup olmadığını biliyor muyuz? Mesela 1 kilogram diyoruz. Şu anda İngiltere'de bir cam kavanozun içinde tutuluyor. Aşınmaması için. Bizim elimizdeki bütün kiloların onunla kalibre edildiği varsayılır. Peki ben birisine bu çirkindir, bu güzeldir dediğimde güzellik için kullandığım o şey, o miktar, o ölçü doğru mudur? Kalibre edilmiş midir? Hayır. Öyleyse bir kalibreye ihtiyacımız var. İçimizdeki yargıların, ölçülerin doğru olup olmadığına bir yani kıyas yapabileceğimiz, ölçebileceğimiz, mesela bizim şu çay bardağı büyükçe bir çay bardağıdır. Bir daha başka çay bardağı var. O daha küçüktür, daha kalındır çay bardağı. Ama belli bir şekli illa da vardır. Bu çay bardağı mıdır? Hayır.
Değil.
İşte bir takım ölçüler var. Bu ölçüleri biz evrenden alırız, kainattan alırız. Bu kainatın ölçülerini, orada verilen denklemleri, formülleri kullanmayı beceremezsek doğru bir yerde duramayız. Ne zengin olabilirsin, ne sağlıklı olabilirsin, ne de doğru dürüst ahiretini kazanabilirsin. Doğru dürüst ne de bir din icra edebilirsin. Çünkü bugün bizim dini ve İslami anlayışımız bile evrensel kurallara uygun olmadığı için bizden başka kimseyi Müslüman yapamıyoruz. Hiç kimse bizi beğenmiyor. Çünkü ölçülerimiz reel değil. Reel değil. Bunu reel yapmak lazım. Ne İslamiyetimiz, ne sağlığımız, ne irfanımız tam oturabilmiş değil. O yüzden önce kendimizi kalibre etmek lazım. Bir görenin olması lazım. Bizim için göre Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim bir takım ölçüler koyuyor. Çünkü bir şeyin hak olması Allah'ın katında da geçerli olmasıyla mümkündür. Allah'ın katında geçerli olanı biz Kur'an'dan öğreniyoruz. Peki Kur'an'dan öğrendiklerimizi her birimiz eşit anlıyor muyuz? Yani herkes birbiri gibi mi anlıyor? Hayır.
Mümkün.
Ne devreye giriyor? Oradaki kavramları kendimizce anlıyoruz. Çünkü benim zihnimdeki bariyerler veya benim zihnimdeki ölçüler onunla kalibre edilmiş değil. Ben onu kendimdeki ibrelerle kalibre ediyorum. Ve Kur'an'ı kendimi Kur'an'a uyduracağıma, Kur'an'ın ölçülerine uyduracağıma, Kur'an'ın içindeki ölçüleri kendi şahsi bulduğum ölçüler ile Ölçülere mecbur ediyorum. O da benim gibi olacak diyorum. Anlatabildim mi? Yani biz eğer önümüze konulan kurallara göre kendi değerlerimizi oturtabilsek başarılı oluruz. Ben ona inanıyorum. Tabii ki yani bu matematik bir şey değildir. Çünkü ne kadar gayret göstereceksin, ne kadar doğru davranacaksın. Evet ama şuna inanıyorum. Bunu NLP'den de biliyoruz. Kişisel gelişim çalışmalarından da biliyoruz. Güçlü, düzgün, temiz bir insanı gerçek anlamda taklit etmeye başladığınızda yavaş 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 onun ölçüleri sizde tecelli eder ve siz de başarırsınız. Şimdi Allah rızkın kefilidir diyoruz. Herkes böyle demiyor mu? Siz de duymadınız mı? Allah rızkın kefilidir. Peki Allah'ın kefaletini aldığı rızık ne kadardır? Kimse bunu biliyor mu? Bunun ölçüsünü Peygamberimiz koymuş. Bu kadar gıda günlük başını sokacağın kadar bir çukur, bir delik. Diyor ki 80 yıl sana ömrüm takdir ettim ey kulum. Ben seni yaşatacağım. Merak etme. Yani açlıktan ölmeyeceksin. Ama sen sosyal bir rızık istiyorsan, insan olarak başka insanların da kol kanat germek istiyorsan, zekat verebilecek kadar güçlü bir olmak istiyorsan, ve en leyse lil insani illa ma sa'a, çalışacaksın diyor. O başkadır başkadır. Ama biz Allah'ın sadece boğazımızdan geçecek ve ölmeyecek kadar günlük rızkımızı vereceğini taahhüt etmesini bizi zengin kılacağını, bizi alim kılacağını hükmü sayıyoruz. Öyle bir şey yok. Sen okuyacaksın. Dolayısıyla Kur'an'ın ve İslam'ın etrafında, İslam'ın kendisinden kaynaklandığı o şeylerin, kavramların yeniden gözden geçirilmesi lazım. Şimdi sana söylüyorum. Bizde kader denince akla ne geliyor? Allah'ın dayatması. Öyle değil mi? Ama ben de sabahtan beri Allah'ın insana bir şey dayatmadığını söylüyorum.
Öyle.
Diyorum ki toplam kader insanın annesidir, insanın babasıdır, insanın içine doğduğu coğrafyadır, insanın doğduğu zamandır ve insanın dişi veya erkek olmasıdır. Bunu takdir eden Allah'tır. Ama bundan sonra
Ölüm, ölüm de abi
ölüm bir eceldir. Ben bu noktada da şimdi bir şeyler söyleyeceğim, başıma iş açabilirim ama ben bir tek bir şey söyleyeceğim. Diyorum ki Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Nuh ile yaptığı bir mükalemede 120 yıl geçer. Ama daha önce Hazreti Nuh tufanından önce 700 seneye kadar, 900 seneye kadar, 1000, 1200, 1300 seneye kadar yaşandığına dair rivayetler var. En azından Kur'an'dan biliyoruz ki Hazreti Nuh'un 950 yıl bir ömrü olmuş. 950 yıl. Aynı Nuh ile Cenab-ı Hak diyor ki bundan sonra ben o kadar uzun ömür vermeyeceğim insana. 120 yıl yaşayacaklar diyor. Peki 120 yıl yaşamış etrafında sen ki gazetecisin. Kaç duydun? 3 tane, 5 tane, 10 tane.
hiç. Ya haberlerde duydum ya.
Niye oraya varamıyoruz? Evet. Niye oraya varamıyoruz?
Halbuki Allah mutlak denilen, asla değişmez denilen vakti ecel ile andı. Ecel dedi. Elif, cim, dal. Lam. Elif, cim, lam. Ecel. Sen tecil duydun mu? Tecil diye bir şey duydun mu?
Evet, tabii.
Tamam.
Erteleme.
Erteleme. Neden Allah mutlak olan bir vakti erteleme tabiriyle anar? Ertelenebilir kavramını anar? Acel demedi. Eğer ayn ile, ayn cim lam ile kullansaydı, elif cim lam ile değil de ayn acel ile, o zaman derdin ki hayır sabit. Allah şunu söyledi bize. Bir eceli müsemma var. Hepiniz bir miktar, bir vakit yeryüzünde kalıp gideceksiniz. Ama bu miktarı tayin etmedi. Etmedi 120 yıl içerisinde. Sana bıraktı. Doğru yaşarsan ey kulum, düzgün yaşarsan ey kulum, takdir ettiğim 120'yi bulursun. Ama doğru yaşamazsan eksi 1, eksi 1, eksi 1, eksi 1 düşersin. 60 yaşında vücudunu perişan hale getirirsin, kullanılamayacak hale getirirsin, kanser olursun, bilmem ne olursun, şu olursun ve kütleye gider. Ama Cenab-ı Hak tabii ki her bir vakit için, her bir şey için bir ecel tayin etmiştir. Çünkü diyor ki kullu men aleyha fan. Bu yeryüzüne indirdiğim her bir varlık geçicidir. Korona geçicidir, hastalık geçicidir, lütuf geçicidir, para geçicidir, iktidar geçicidir. En uzun yaşayan, yeryüzünde en uzun yaşamış olan Mısır medeniyetidir. 5000 yıl ayakta kalmış. Gitmiş. Masal şimdi. Roma 1500 yıl. Gitti masal. Osmanlı 630 yıl. Gitti masal. Hepimiz gideceğiz. Yeryüzüne indirilen şey iki şey olacaktır. Saiden curuza. Ya yükselecek, ilahi kata çıkacak ya da cürüz, cüruf olacak. Bu toprağın içine karılıp burada kalacaktır. Ve kıyamet günü de toprağa ait olan toprakla beraber kalacak. Yükselen cennete gidecek veya ruhlar alemine çıkacak. Dolayısıyla bu bir sahnedir. Bu sahnede sınavlar var. Bu sahnede bir sonraki hayatın imkanlarını oluşturma imkanı var. Bunu burada yapacaksın. Cenneti burada kazanacaksın. Vallahi. Ateşini buradan götüreceksin. İnan ki. Her şey buradan gidecek. Hatta senin oradaki bahçene dikilecek meyve ağaçlarını dahi sen tayin ediyorsun.
Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber dediğin an diyor Resulullah, senin ahiretteki bahçene bir ağaç dikilir. Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, vallahu ekber. Şimdi bu kadar sana ait bırakıldı bu iş. Bakın diyorum, cennetteki bahçen, bağın, köşkün, sana verilecek halin, senin burada sağlıklı dirilmene bağlıdır. Diyor ki var din iman lazım gerek ise, var din iman gerek ise iyi diril bu dünyadan. Kim diyor bunu?
İyi.
Yunus Can söylüyor. Yunus Emre. Sana din iman gerek ise burada sağlıklı diril. Sen bir annesin. Acaba hamileyken bir annenin en büyük endişesini söyleyebilir misin çocuğuyla ilgili? Ya Rabbim tas tamam olsun.
Sağlıklı, sağlıklı.
Ya Rabbim sağlıklı tas tamam olsun. Tas tamam olsun. Gözü, burnu, aklı, beyni, eli, dayağı, dili yerinde olsun ya Rabbi. Öyle dua edersin. Bilmiyorsun, orada inşa oluyor. İşte burada şu anda dünyanın rahminde sen kendini bilinçli şekilde inşa ediyorsun. Gözünü tam, kulağını tam, ağzını burnunu tam, vücudunu tam taşı öbür tarafa. Bu senin gayretinden bırakılmıştır. İnanasın böyledir. Böyledir. Yani sen cennetini bile burada kendi iradenle ve seçiminle yapıyorsun. Elbette yaratma işi Allah'a aittir. Ama sen niyetinle, gayretinle ben böyle yapmak istiyordum ya Rabbi dersin, o da yaratır. Dolayısıyla insanın iradesinin ve doğru yöndeki gayretinin, insanın aklının ve gayretinin kader ve mukadderat içindeki payını insanlar ve bu Müslümanlar bilselerdi, bir dakikalarını boşa geçirmezlerdi. Neden buyurdu Resulullah, iki günü eşit olan ziyandadır. Ne demek iki günü eşit olmamak? Ne demek? Hakikaten ne demek? Hiç düşündün mü? İki günü eşit olmamak. Allah insanı önüne çıkacak her problem, üstesinden gelebilecek mekanizmayla donatılmıştır. Bir insan bir şeyi ben başaramıyorum abi, ben başaramıyorum abla, ben başaramıyorum hocam diyor ise, önce Allah'a karşı, ben İlkay Buharalı, beni yaratan Rabbime karşı kendim ne yapabilirim? Beni niçin yarattı? Yani niçin yarattı? Allah sizi yaratırken bir amacı vardı. %99.9 amacını anlamadan gidiyor.